Şu anda Çanakkale bin dokuz yüz on beş Köprüsü'nün altından geçtik. Evet. Gurur verici. Neredeyiz? M S C Fantazya. Özgü Yıldız Naz.
Bir daha yaşayamayız, ben size söyleyeyim.
Evet. <laughs> Çanakkale bin dokuz yüz on beş Köprüsü'nün altından geçtiniz.
Çok güzel. Baksana şuradan şöyle.
Evet.
İlk defa.
Evet.
Tarafa doğru şu.
Evet. Harika bir sahne. <laughs>
Geçemediler.
Evet, Çanakkale geçilmez. <laughs> Biz köprünün altından geçtik.
Geçilmez. No, you can't enter. You can't.
You can't pass. Evet. Evet, harika bir köprü. Özgü sen de gir kareye, kapatayım.
Rasmini içine.
Oley. <laughs> Öbür taraftan Özgü.
Ya
Ha, aferin, harika. Evet. Üçümüz ve Çanakkale bin dokuz yüz on beş.
fotoğrafını da yaz. Şuradan yandan fotoğraf kısmına bas.
Nerede pası? Oluyor mu öyle?
Oluyor öyle.
Koyun kafayı o zaman. <laughs>
Burada gerek.